Of you. We push and pull like a magnet.
Mehmet Ali Erbil yakın dostu Tolga Yüce ve sarışın bir genç kadınla Cihangir'de bir kafede yemek yerken görüntülendi.
Say my name, say my name. If you love me, let me hear you.
Erbil'in masasındaki kadın kameralar görüntü alır uygulanacağı açıklanan müzik yasağını desteklediğini söyledi.
İyi bayramlar. Bayrama da bir şey kalmadı değil mi, Kurban Bayramı'na? İnşallah bu yasaklar da hafifleyecek. Şimdiden belli. Zaten 1 Temmuz'da herhalde 12'ye kadar bütün müzikal restoranlar, barlar filan açılacak 1 Temmuz'dan itibaren. 12 de güzel bir şey yani 12'ye kadar. Artık daha ne eğlensinler yani 12'de de bitirsin neler eğlenmeyi. 12'den sonra zaten benim zaten uykum geliyor yani. Ben zaten kalamıyorum.
Ama kulüpler falan var orada çalışan insanlar var.
Çalışan insanlar da 12'ye kadar yine dolar taşar yani.
Mehmet Ali Erbil 2 doz korona aşısını da yaptırdığını vurguladı.
Tabii ki kalabalık ortamlarda yine maskelerini takacaklar, aşılarını olacaklar. Bak aşı çok önemli. Hala aşıdan korkan insanlarımız var ya.
Siz oldunuz değil mi?
Ben 2 tane oldum.
İki aşınız oldu mu?
Ama enteresan bir şey, Çin oldum. Çin oldum. Enteresan bir şey, antikorum hiç yok. O kadar aşıya rağmen ama her gün hastaneye gidiyorum ya yatmaya.
Peki yan etkileri falan var mı?
Girerken hemen korona testi yapıyorlar. Daha yeni dün yaptılar mesela. Şuna söyle ne istiyormuş.
Erbil geçen hafta sosyal medyada karşılıklı ağır sözler sarf edip ardından hiçbir şey olmamış gibi barıştığı Seda Sayan'la arasının artık süt liman olduğunu anlattı.
Seda Hanım'la süt liman her şey. Daha Miami'de ayıptır söylemesi. Gelince bir barışma yemeği yapacağız ailecek.
Evet.
Evet, MIA Airlines. Hava yolları adı markası gibi.
Mehmet Ali Erbil'in Seda Sayan'la kavgası yakın arkadaşı Tolga Yüce'nin paylaşımını repost etmesinin ardından başlamıştı. Tolga Yüce story sayfasından Seda Sayan hakkında geçmişi biraz daha temiz olsaydı iftar programı da sunardı. Helal olsun televizyonlar reyting alamayan bu kadını hala çalıştırıyorlar mesajını paylaşmış. Bu gönderiyi Mehmet Ali Erbil'in de Instagram sayfasından yayınladığını gören Seda Sayan küplere binerek şu karşılığı vermişti. Tuğba ile evliyken evdeki hizmetli kıza tecavüz ettiğinde sessiz kaldığım için geçmişimin kirli olduğu doğrudur. Dahası var. Bence işine bak, ruhunu arındır.
Ben onu açıkçası biz böyle konuşurken işte sitem ettiğimi filan bahsettim.
Evet. Evet. Ben yani şöyle söyleyeyim, ben abi söyleyeyim. Şimdi Mehmet abi gerçekten benim için çok değerli. Türkiye'nin sevgilisi, benim de manevi babam. Yani o kadar net konuşuyorum. Böyle bu konuda sitem ettiğini duyduktan sonra ben de böyle sitem dolu bir mesaj yazmak istedim. Çünkü çok üzüldü.
Hayır, o güne kadar da bana birçok, belki sizlerden birçoğu bana sordunuz.
Evet. Kesinlikle.
Sanatçılardan size gelmeyen, aramayan, sormayan, bozulduğunuz, kızdığınız sanatçı dostlarınız var mı diye.
Hiç söylemedi.
Ben hiç kimsenin adını vermedim. Ne gelenin ne gelmeyenin.
Kesinlikle.
Ben asaletimden,
Ama ben hissettim, yine bana söylemedi. Mehmet abi gerçekten Seda Hanım'a çok değer veriyor.
yani en azından kızlarım onun çocukları gibidir.
Verdiği bir insan.
Yani Oğulcan'ı biz büyüttük Stelio'yla. Düşün yani, bu derece arkadaşız. Sinan benim ev arkadaşımdı, eski kocası. Metin Tekin, o ben aynı evde kalırdık. Yani bu derece ortak dostluğumuz var. Yılları, yani ta ilk tarihlerden başlayan bir dostluğumuz var. Böyle bir şey yayınlanınca ben de açıkçası başına bakmadım. Direkt hikayeye ekledim. O benim hatam.
Ama
Yok, hiç tahmin etmezdik.
ben hiç tahmin etmiyordum açıkçası.
Ben çünkü o kadar içeriğine bakmadım.
Evet, hiç tahmin etmiyordum.
Benim çünkü Instagram'la öyle bir şeyim yok. Profesyonelliğim yok. Çok amatörüm bu konularda.
Seda Sayan, Mehmet Ali Erbil ile ilgili ortaya attığı tecavüzcü suçlamasını daha sonra geri almış ve şahsıma yapılan ağır hakaretlerden sonra öfkeyle ayrılık sebebi olan aldatmayı tecavüz diye yanlış dile getirdim. İftira değil yanlış anlama oldu şeklinde bir yazı yayınlamıştı.
Dostluğunuz bu kadar eskiye dayalı ama size de çok büyük bir iftira atıldı. Yani tecavüz iddiası var. Siz bunu nasıl kabullenip nasıl affettiniz?
Onun açıklamasını yaptı arkadaşlar.
Yok yok.
Seda Hanım bunun açıklamasını yaptı. Bunun bir, evet, aldatma haberini ben yanlış aktardım diye söyledi.
Aldattı haberini. Dedi ki ben sinirimden böyle bir ifade kullandım diye onun açıklamasını yaptı.
Kesinlikle.
Yoksa benim 2 tane yetişkin kızım var yani. Bu lekeyle yaşamak kolay bir şey değil. Bu zamana kadar 50 yıllık sanat hayatım var. Hiç böyle bir olaya adım karışmış değil.
Ve ben bir televizyon programında şunu söyledim. Dedim ki yani benim manevi babam ama böyle bir şey olduğunu bilsem ben bile yanında olmam.
Erbil, Sayan'la barışması için İbrahim Tatlıses'in de araya girdiğini dile getirdi.
Yanlış anlaşılmaydı.
Nasıl kabul edip kendisini affettiniz Seda Hanım yani?
Ya işte öyle bir şey yazınca arkasından yani eski dost araya çok değerli insanlar girdi.
Eski dost yani.
İbrahim Tatlıses girdi. O yüzden de iş tatlıya bağlandı. Zaten bizim öyle kırılma gibi bir şeylerimiz yok yani. Ta 30-35 yılı aşkın süredir birlikteyiz yani.
Kardeş gibiydiniz değil mi?
Akraba gibiyiz ya. Yani onun annesi benim annem gibidir. Ben anne derim annesine.
Çocukları da öyle.
Çocuğu da öyle, Oğulcan da öyle.
Oğulcan da öyle. Sizin çocuklarınız da öyle.
Sinan hakeza öyle. O yüzden her şey tatlıya bağlandı. Yakında dönecek.
Miami dönüşünde beraber bir yemek yiyeceksiniz artık.
Evet, evet, evet inşallah. Bize yakışmaz zaten.
Biz de çok seviniriz.
İkinci, üçüncü şahıslar çok tahrik ettiler. Onların da etkisi var yani ama kimse aramıza giremez. Yani bu dostluk öyle kolay kolay bozulmaz.
Ünlü şovmen masada oturan sarışın kadınla yeni tanıştığını ifade etti.
Hanımefendiyi soracaktık ama.
Bizim bir sinema filminden arkadaşımız, yeni bir filme başlıyoruz.
Ben daha yeni tanıştım yani beni...
Yeni filme başlıyoruz.
Mehmet Ali Bey, biz de siz de sizin arkadaşınız.
İşte böyle bir şey olunca zaten direkt otomatikman yok yok arkadaşlar, yeni bir filme başlıyoruz Alanya'da.
Yok yok. Öyle bir şey olsa yanımda otururdu.
Hanımefendi onun için şu an görüşmedeyiz.
Erbil son olarak katıldığı bir programda da eski eşlerimi aldattıysam prostat olayım açıklamasını yapmıştı.
Bir açıklama daha yapmışsınız Mehmet Ali Bey. Hiçbir eşimi aldattıysam prostat olayım diye.
Olmadım prostat ona göre. Gerisiniz.
Tabii canım, kaç ay hastanede kaldım. Prostat olsam belli olmaz mı? Hoşçakalın.